Arkadaşlar, aşkınızdan mesaj var. Hadi bakalım. Ee, mavi akik taşı, turuncu selenit taşı, ikisinden birine aşkınızı niyet ederek e, geçirin ve hemen mavi akik taşım e, ve şurası da selenit taşım. Mavi akik taşım için e, aşkınızdan gelen mesaj: araftayım, ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum, hangi yoldayım bilmiyorum dedi. Çok büyük bir kararsızlık e, içinde olduğunu söyledi. Turuncu selenit taşı, mantığa oturtamadığım her şey, mantığa oturtamadığım her şeyi artık mantıkla halledeceğim. İlişkimiz dahil dedi. Artık mantıklı bir düşünce içerisinde olduğunu söyledi. Şifa olsun.